Büklüm oldum kanka. İki büklüm oldum.
Kanka, dünyadaki en çok geldiğim korkunç kamp.
Evet kanka, iki büklüm oldum.
Çok korkunç. Ama
Kanka ben gerçekten çok korkuyorum. Sen kapıyı kilitlemiş miydin? Kilitlemedim.
kanka dur, ben kapıyı kilitleyeyim geleyim.
Kanka, ya tek başıma kaldım. İnşallah bir sırasını girer ya.
Geldim bro. Geldim.
Beni niye yalnız bırakıyorsun ya?
Korkma. Geldim.
Kim acaba bu ya? Kim acaba bu?
Kanka kim bu ya?
Ya akşam akşam. Hadi bakalım. Çok korkuyorum. Yiğit git sen sana. Hadi kanka sana güveniyorum. Çok korkuyorum ya. Ya canım çok marshmallow çekiyor. Marshmallow yiyeyim bari.
Ya ben dışarıda neler gördüm inanamazsın. Ne gördüm? Bir tane yaratık vardı, çok korkunç. Ya ben çok korkuyorum. Ben buraya saklanayım. Çık!
Kanka niye korkuyorsunuz?
Ya, kanka kapıda bir şey gördük.
Kanka. Çok, çok korkunçtu. Hemen almam gerek, odaya gel.
Çabuk çabuk. Gelin. Kanka ya buraya ben geçeyim. Lütfen.
Kanka şimdi kapıları kilitlemeye gelmiştim. Oturmuştuk Yaren'le birlikte.
Yaratık gördüm.
Kapıyı açtık, yaratık gördük korkunç bir tane.
Kilitleyeceğim, tamam mı? Oradan uzaktan. Kanka bütün camları kapatın. Kanka bir yere saklan. Geçin. Dur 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 dur.
Gördün mü?
Kanka benim bakmam gerekiyor yaratık mı diye.
Tamam.
Kanka delirdin mi oğlum?
Gitmek zorundayım. Bakmam gerekiyor. İnsanlar tehlikede olamaz.
Bunu yapma.
Evet.
Ben burayı size almam. Ben de gideceğim.
Hayır gitmeyin. Yaren sen gel, Yiğit gitsin. Görüşürüz Yiğit. Ne oldu Yiğit?
Yiğit kardeşim. Kardeşim
Yiğit ne oldu? Kanka ne oldu? Kanka bir şey oluyor. Kalk.
kanka. Kanka kanka.
Geliyor Yaren.
Çabuk tut tut. Kanka.
Kapat. Yaren niye beni satıyorsun?
Kanka.
Yaren saklanma. Yaren beni öldürecek. Yaren.
Sen öl, ben değil.
Pislik. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Hayır. Ölmüyor. Ölümsüz. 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 Yaren sen beni sattın, şimdi sıra bende. Yaren öldürme. Yaren sen öleceksin. Şimdi de satma sırası bende. Ha ha ha. Ha ha ha. Yiğit buraya koy. Anda beni görüp. Hayır. Hayır. Açamazsın. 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 Beni içeri. Yaren seni öldürmüş. Yaren ölmüş. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka size ne oldu?
Kanka birisi geldi. Hepimizi çok kötü kabar.
Kanka sana benziyor.
Kanka birisi geldi. Yaren de beni çok kötü öldürecekti.
Isırdı bizi. Kanka benim yüzüme mi benziyordu?
Evet.
Beni ısırmıştı. Size saldırmış olabilirim.
Nasıl? Sen miydin deminden beri? Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Yaren ölüyor. Bırak. Bu nasıl bir hayvan? Bek.
Görüşürüz. Bırakmış zorundayım. Görüşürüz.
Canım çok acıyor. Geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. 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 Ölüyor. Yaren! Seni öldüreceğim pislik. Hayır Yaren'i bırak. Yaren'i bırak.
Arkadaşlar.
Yaren'i bırak. Ananı. Kaç.
Pot. Pot.
Yaren öldü. Yaren kafası sığmaz. Yaren gel. Yaren. Nasıl kaçacağız bu yerden? Nasıl kaçacağız?
Kardeş, bu benim kankam.
Nasıl kaçacağız?
Bu benim kankamdı.
Benim de kankam. Ama şu an evrim geçiriyor. Öldürmemiz gerek.
Hayır, çıkın.
Hayır. Yaren kalk oradan.
Kankam.
İkisi de oldu. Tek başıma ne yapacağım? Tek başıma ne yapacağım? Lütfen dur. Lütfen. Dur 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 dur. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Demek ki bir daha kampa gelmemem gerekiyor.
Çiçeğimi yapmıyor.
Hayır, bekle.
Şaka yapmışım.
Elveda. Sizi çok seviyorum kankalarım.
Lanet ya.
Oyuncular Yiğit Durmaz. Oyuncular Yaren Durmaz. İkizler Yaren Durmaz ve Yiğit Durmaz. Yönetmen, senaryo ve oyunculuk her şey benden.
Selam.
Herkese çok seviyoruz ve film izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Selam. Öpüyoruz.
Bay bay.
İki gelecek.